İstanbul'a ilk su basan pompa istasyonu, İstanbul'un ve Türkiye'nin ilk su pompa istasyonu, çok önemli bir sanayi yapısı.
Kuruluş çalışmasına Osmanlı Sultanı Abdülaziz zamanında başlandı. 2. Abdülhamit döneminde 1885 yılında hizmete girdi. Burası Terkos Pompa İstasyonu. İstanbul'a ilk basınçlı su işte bu istasyonla verilmişti.
Gördüğünüz ilk pompalar Fransa'dan getirtiliyor ve bu şekilde çalışmaya başlanıyor ve şehre su veriyor. Bundan sonra akabinde başka pompalar da ekleniyor. Şehrin su ihtiyacı arttığı için 1967'ye kadar tesis bilfiil işlem yapıyor. 1967'den 1980 yılına kadar da ihtiyaç halinde çalıştırılmak üzere hazır tutuluyor. Bundan sonra kullanıma kapatılıyor. Müze işlevi olarak fonksiyona geçiriliyor. Burası ilk olarak buharlı kazanlarla çalıştırmaya başlamış. Buharlı kazanların çalışması için de Zonguldak, Ereğli'den buraya, Karaburun'dan buraya kömür getirilmeye başlamış. Hatta bahçemizde de bir dekovil hattı var bunun ispatı olarak. O zamanlar bütün yöre halkı bu yapıda çalışıyormuş. Geçimini burada sağlıyormuş. Yapımızın arka tarafında bir makinemiz var. Bunu şehir hatları ile birlikte çalışıyoruz. Ortak bir çalışma ile makinenin çalıştırılması sağlanacak. Bundan sonra bina müze işlevine devam edecek.
16 milyon için çalışıyoruz.